Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bu benim ilk videom. Hemen başlayalım. Müze Tycoon oynuyoruz bugün. Şöyle paramızı çekelim. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın. Abone olun. Başka ne video istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Evet, bildiğiniz gibi ben Oğuz'la video çekiyorum. Bugün kendime kanal oluşturdum. Ve artık kendim çekmeye başlayacağım. Oğuz'la da çekeceğim. Müze Tycoon'umuza başladık. Şimdi şuradan bahçe seti diye bir şey var, bunu alalım. Ve çok pahalı arkadaşlar. En başta 200 liraya şeyler var. Evet, şimdi ağaçları yapalım. Arttıracak. 10 TL 10 TL geliyor şimdi. Evet, şöyle paramızı alalım. Şurada 200 TL'lik bir şey vardı. Bu neymiş? Bu ne anlamadım. 20K aktivite. Ha, bu kod yeri galiba arkadaşlar. Şuradan yine paramızı alalım. Paramız çok güzel birikiyor. Yani giriş tesislerini alalım. Bir de ağaç var. Giriş bankları, oturaklar gelecek. Paramız bitti. Şuradan şunu alabiliyoruz arkadaşlar. Ona göre şimdi 14 oldu. Keşke para otomatik olsa. Mesela her şey var. Hala öğreti. Şans diyor. Evet. İçerisi daha gelmedi arkadaşlar. Ben şu an dışını yapıyorum. 17 oldu. Bahçe seti 2 bu tarafa da aynı şeyden aldık. Şuraları yapalım. 21 oldu. Çok da bir şey yokmuş.
Lan ben dedim ne ya? Evet arkadaşlar, bayağı para birikiyor. Çok güzel. Ne? Hı, şey tamam. Yapalım. Şunları da yapalım. 27 liramız oldu arkadaşlar. Ve galiba içeriye gireceğiz. Evet. Lobi diyor. Ücretsiz. Arkadaşlar içeriye girdik. Evet, müşteri gelmeye başladı. Hiçbir şey yok ama müşteri gelmeye başladı. Böyle şeyler var arkadaşlar. Şu an ne yaptıklarını bilmiyorum. Hiçbir şey yok, ona bakıyorlar. Hiçbir şey yokken gelen misafirler. Ha, biri ilk defa bakmaya gidiyor. Ha, buraya da para yeri gelmiş, güzel. Mısır sergisinden gelen para bu. Dışarıdan da ana sayfada gelen. Dışarıda hiçbir şey kalmadı. Şu an bayağı paramız var. Buradan lobi masasını alalım. Lobi masası kayıtları, tesisleri, ne? Merkez lobisi, pedisleri. Çalışanlar geldi. Şuradan lobi yemekleri bir. İsimler çok değişik. Şuradan para çekelim. Tamam, nereye bakıyor? Mısır bitkilerini alalım. Güzel. Ama parayı şöyle gidip gidip gelmek çok sıkıcı. Buradan paramızı alalım. Direkt buradan iki buçuk biriktirelim ya da arkadaşlar. Oblestiki alalım. Obelistik. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Para biriksin diye. Az kaldı. Onu da ben şuradan alayım. Arkadaşlar like atın, abone olun. Daha bir abonem var. Onu da <laughs> annemden aldım. Evet. Bunu böyle. Mısır sergisinden şu an daha da çok para şey olacak. Para toplamak için bu tarihin altına. Öğretici.
İnşallah bitmiştir. Şuradan Mısır halı yolunu alalım. Mısır yol ışıklarını alalım. Mısır banklarını alacağız. Şimdi şuradan alalım. Parayı Mısır banklarını aldık. Evet, bunlar kaldı. Mısır duvarı kaldı. Ama ben azıcık da bu tarafları yapmak istiyorum mesela. Ana halı. Bunu alayım. Burada ne? Lobi Tesla 2 var. Şuna da ikide bir deyip deyip duruyoruz. Para yetmiyor diye şey yapıyor. Böyle bir şey olabilir. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar yorumlarda da dediğim gibi istediğiniz oyunları yazarsanız sevinirim. Güzelce oynarız. Şuradan mısır perdelerini alalım. Mısır tabelası var. Ne kadar bitmiş? Güzel. 1.5K çok güzel. Şuradan mısır tabelasını da alalım o zaman. Evet. Karşıya galiba burayı bitirince geçeceğiz. Şu nedir? Sol perde. Modeller. Değişik şeyler var. Şuradan ne, 1K mıydı? Evet. 1K sol padeller. Bunlar diyorlar. Ve dışarıya yeni bir şeyler gelmiş. Bakalım. Neymiş? Bahçe seti. 3. Heh, araba sergisi ücretsiz diyor. Para yok. Evet, 0 TL aldım arkadaşlar. 0 TL. Hangi araba olsun? Lambo. Arabayı satın almalısın ha. Bize verilen araba RTR. RTR hangisiymiş? Burada gözükmüyor da. RTR hangisi acaba? Arkadaşlar şunu verebilirler. Bilmiyorum. Neyse gidip paralarımızı alalım. Ve orayı yapacağız arkadaşlar. İşte oradan güzel bir şey gelir. Çok güzel para geldi. Dışarıdakini de alalım. Oo, bayağı geldi. Ben gidip o RTR'yi alacağım. Azıcık daha para biriksin.
Bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videom olduğu için, yani kendi kanalımda ilk videom olduğunu heyecanlıyım. Böyle çok şey yapmadığım için, yani böyle Oğuz'la beraber olunca daha iyi oluyor. Oğuz'un kanalına gitmeyi unutmayın. Oğuz Batmaz. Çok güzel bir kanal. Ha 400'müş arkadaşlar. Ben 10K'ya bir şey görmüştüm burada. Garaj halı yoluymuş. Ben 400K'yı nasıl biriktireceğim ki? Para yok ki. Var buraları yapayım. 46 oldu. Buradan para gelmiyor. O zaman boş verin arkadaşlar. Ortaca 250K mı? Yani yuh. Oraya alamadık. Bari buraları yapak. Bari içerideki şu sergiyi alalım. Ha, bu Roblox'ta olan şeylermiş. Yani mısır perdeli mısır çatısı 2.5K. Ve bir stand. Şuna hemen bakalım arkadaşlar. Ne acaba o? Bayağı da birikmiş para. Burada başka bir şey daha verecek. Şuradan çatıyı alalım. Çatımız da oldu ne? Burada da başka şeyler var. Burada öbür taraf var. Buraya acaba ne yapacağız? Şu an paramız azaldı. Yeni para almaya gidelim. Burada güzel para birikiyor arkadaşlar. Ortadaki 6K. 6K'yı hemen alalım. Hop, hemen geldi para. Geçerken de mısır tarayıcılarını alalım. Bu neydi acaba? Evet, camları aldım için artık oradan giremiyorum arkadaşlar. 6K'ya bunu alalım. 105 oldu arkadaşlar. Çok güzel para birikeceğiz artık. Mısır taşı var. Hemen mısır taşını almaya gidelim. Kaç liraydı? 2 mi? Aynen. Unutuyorum bazen. Bakmadım çünkü. Taşını okudum tek. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenirsiniz. 12 dakika oldu. Birkaç dakika daha oynadıktan sonra arkadaşlar kapatacağım. Evet, çünkü 15 dakika üstüne yükleyemiyoruz. Yani o da bizde öyle. Telefon numarası istiyordu. Bizde yok. Telefonum var ama o yok.
Sır taşı güzel. Mücevher taşını da yapalım. Artık 135 güzel. 10K'yı da alabilir miyiz? Sphinx. Sphinx. Arkadaşlar 10K hemen. Hızlıca para zaten bayağı hızlı birikiyor artık. Burada bile 5K olmuş. Daha 4K vardır. Hemen alalım. 10.000'i. Ah, ah. Bekleyelim hemen zaten olur. 1K'da içeride olur. Bakalım. Harbiden çok kolay olmuş zaten. Burada beklesek daha iyi. Arkadaşlar bunu alalım. Ve coğrafya sergisi var bir de. Böyle arkadaşlar. Buradan da şu ilk şeyini alalım. Böyle şuradan da para alayım. Geliyor mu? Geliyor. Çok güzel. Şu an 958 var. Şu binliği de alacağım. Ve sonra kapatayım. Arkadaşlar. Şöyle. Benim bir de bir tane daha short videosu çektim. Onu da gidip izlemeyi unutmayın. Şarkı koyamadım arkadaşlar. Bulamadım. Şey yapamadım. Ve böyle bir şey oldu. Arkadaşlar. Görüşürüz. Şu anlık bitirdiğimiz yer burası arkadaşlar. Diğer bölümlerin gelmesini istiyorsanız, tam da bitirememişim. <laughs> Diğer bölümlerin gelmesini istiyorsanız like atın. Arkadaşlar. Oh, bayağı da para birikmiş. Kapatacağım şimdi arkadaşlar. Şunları da alayım son kez, burayı bitireyim bari dedim. Arkadaşlar burası bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.